Peşine diyor ki şu iki sınıf salih olursa ümmetim salih olur. Bir, idareciler. Allah Allah. Bu dönüyoruz donuşu idareciler yiyoruz. Bir gün Silivri'yi boylayacağız ama neyse. Abi yani neyse hak neyse onu konuştuk. Hadi kimseden korkumuz yok. İdareciler abi. İdareci zordur. Gerçekten zordur. İnsanları yönetmek. Ya bazen vallahi düşünüyorum böyle. Düşünsene ya. Devletin başısın. seksen beş milyon adam senin sorumluluğuna ya. seksen beş milyon adam ya. Ya bir şurada mesela bazen bir kalabalık oluyor, bir şey oluyor. Çoluk çocuk geliyor. Ne yapacağımızı şaşırıyoruz ya. Ona bir şey söylüyor, dinlemiyor, ona bir şey dinlemiyor. Ha görüyorsun. Devletin başısın. Ha ne yaparsan illa ki seni beğenmeyen bir tayfa çıkıyor. Yani şu andaki hükümet savunduğum için konuşmuyorum. Öyle bir şey olsa bile diyorum yani. Diyelim ki dünyanın en iyi devlet başkanısın. Ya karşında bir muhalefet var. Adam seni sevmiyor kardeşim. Ne dedi bir tane milletvekili? Bu hükümet dünyanın en iyi işini yapsa dedi, biz yine dedi istemeyeceğiz dedi. Düşün yani böyle insanlar çıkıyor insanın karşısına. Neyse Rabbim başımızdaki idarecilere salih olmayı nasip etsin. Amin. Bir, idareciler, iki, alimler. Ey gidi hey alimler. İlmiyle amel edenler salih olacak abi, salih. Salih amel nedir? Makbul olan Allah Celle Celaluhu istediği şekildir salih. Evet, salihin Türkçesi bu. Nedir? Salih amel. Amel değil bak. Kur'an'da amel diye bir ayet var mı? Var. Ama başına ne geçer? Salih amel. Salih amel. Yani Allah Celle Celaluhu razı olduğu amel şekli salih ameldir. Eğer bir alim, ilim var ama salihlik yok. Rabbim cümlesine nasip etsin. Amin. İki sınıfın diyor İslamiyet'ten nasibi yoktur. Arkadaşlar bu sayacağım iki sınıf. Bak şimdi çok acayip. Diyor ki bunlar kesinlikle ve kesinlikle kafirdir. Kim onlar? Mürciye. Bunlara cebriye denen arkadaşlar. Ne diyor biliyor musunuz arkadaşlar? Bakın. Yani bunu söylemek gerçekten çok büyük cesaret ister ya. Diyor ki günahı da Allah işletir. Evet. Günahı Allah işletiyormuş. Mesela diyor ki ben diyor bu rakıyı içiyorum. Ben diyor bu viski içiyorum. Ben diyor zina diyorum ama bana bunu Allah ettiriyor diyor kardeşim. Benim kaderimde diyor Allah zina yazmış. Ben o yüzden zina ediyorum diyor. Allah benim kaderime diyor içki yazmış diyor. Ben diyor o yüzden içki içiyorum. Allah benim kaderime günah yazmasa, haram yazmasa, içki yazmasa, piyango yazmasa, kumar yazmasa, zina yazmasa ben bunları yapmam. Allah istedi diye ben bunları yapıyorum diyor. Cebriye'dekiler, Cebriye zihniyetindekiler. Bu adam Müslüman olabilir mi ya? Haşa ve kella. Ya peki ne diyeceğiz arkadaşlar burada? Allah Celle Celaluhu bizi özgür yarattı. Ne demek özgür yarattı? Dileyen camiye gidiyor, Dileyen meyhaneye gidiyor. Camiye gideni zorlayan var mı? Yok. Başına silah dayayan var mı? Yok. Meyhaneye gidenin başına silah dayayan var mı? Yok. O zaman özgürüz. Peşine diyor ki bak, bir kimse bütün ömrü boyunca cehenneme götürecek günahlar işler. Adam günahkar. Bak adam bak arkadaşlar, bu hadis bizim için çok acayip ha. Bu bizim için geçerli. Aranızda günahsız yok. Hepimizin günahı var. Hepimiz bozuğuz. Başta ben, Allah beni affetsin. Amin. Amin. Diyor ki bir adam diyor ya da bir kadın ömrü boyunca diyor, ömrü boyunca cehenneme götürecek günahlar işler. Ama diyor ömrünün son günlerinde Rabbim Celle Celaluhu bize ölmeden önce şöyle bir hafta falan diyelim biz ona, öyle dua edelim. Böyle bize bir haberci yollasın, amin. Amin. Ulan amin desenize. Amin. Kalben değil abi böyle yani. Aslında buna bağıra bağıra amin dememiz lazım abi. Niye? Düşünsene ölmeden bir hafta önce bazı oluyor kardeşim, çok duyuyoruz ama düzgün insanları duyuyoruz. Adam mesela, ben bunu çok duydum. Yaşanmış bir şey, kulağımla duydum. Adam diyor ölmeden üç gün önce rüyasında görmüş. Demişler ki üç gün sonra yanımıza. Ya hani Allah'tan başkası bilmez. Allah Celle Celaluhu gaybı dilediğine bildirir. Hadis-i şerif var. Bize de gelse şöyle dese ki bir haftam var, bak akıllı ol. Adam ol. Şu başını secdeden kaldırma, helalliklerini al. Günah girme dese, Ya Rabbi nasip eyle, amin. Diyor ki ömrünün son günlerinde cennete götürecek iyilikler yaparak cennete girer. Kaynak Buhari. Rabbim nasip etsin, amin. Amin. Allah Allah. Peki ne diyor bu Cebriye? Günah zaten Allah işletiyor kardeşim diyor. Ne yapayım ben? Bak şimdi Allah aşkına şunların başındaki belaya bak. Diyor ki Allah Celle Celaluhu kaderiye ve mürciyeye. Arkadaşlar kaderiyeciler nedir? Kaderi inkar edenler. Bunlar da var. Kader, kader mader bir şey yok diyor. Herkes diyor yaşıyor gidiyor öyle diyor yani. Öyle dümdüz gidiyoruz diyor yani. Öyle dümdüz gidiyoruz. Yani biz diyor böyle hani sonbaharda diyor bir diyor yaprak diyor dalından düşer böyle sallana sallana gider ya diyor. Biz de hani öyleyiz diyor yani. Robot gibiyiz diyor biz. Böyle diyorlar. Allah Celle Celaluhu kaderiye ve mürciyeye yetmiş peygamber lisanıyla lanet etti. Aman ya Rabbi ya. Allah Celle Celaluhu yetmiş kere yani. yetmiş ayrı lisan yani eşittir yetmiş kere lanet etti. Taberani.
Hadis-i şerife bak. Diyor ki kaderiye ve mürciye, yani günahı Allah işletir, kader diye bir şey yoktur diyenler. Bu ülkede çok var bunlar arkadaşlar. Çok var. Diyor ki Kevser havuzuna varamaz. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ümmetine ne yapacak arkadaşlar? Havzu Kevser'in başında bekleyecek. Ümmetine Havzu Kevser'inden su içirecek. Havzu Kevser'den su içen bir daha ebediyen susamayacak. Susamayacak. Ondan sonraki yemeler içmeler keyiften. Keyfi. İstese hiç yemez, istese hiç içmez. Ama yemesi de içmesi de keyiften. Canım istedi mesela. Karnım tok şu anda. Mesela biz karnımız tokken arkadaşlar en çok ne yiyoruz? Tatlı. Değil mi? Ulan bir tatlı olsa ne yeriz şimdi? Halbuki karnımız tok mu? Tok. Tatlıyı neyden yiyoruz arkadaşlar? Keyiften. Ay cennette de böyle. Sürekli keyif ya. Gönder gelsin kardeşim. Tatlı matlı artık cennette ne varsa yani. Baklava ki. Değil mi? Tulumbaki. Biraz Yunanca oldu ama <laughs> neyse. Ulan her şeyi çalıyorlar bize. Allah onlara da iman selameti versin amin. Bak şimdi. Kaderiye ve mürciye Havz-ı Kevser'e yanaşamaz. Cennete giremez. Arkadaşlar kaynaklar Buhari, Taberani, Ebu Davud, Beyhaki. Bundan hala kaynak var mı? Bundan hala kaynak yok. Bu adamlar cennetin kokusu, hadis-i şerifte şöyle geçer arkadaşlar. Cennetin kokusu beş yüz senelik mesafeden alınır. beş yüz sene. Diyor ki bak çok acayip ya. Bunlar o kokuyu dahi alamayacak. beş yüz senelik mesafe senin buradan o neydi o Elon Musk'ın gittiği o SpaceX'le falan <laughs> yani yarısını bırak daha çeyreğinde pıt diye aşağı düşer. Rabbim cümlemize Firdevs-i Âlâ nasip etsin amin.
كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.